Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah kibirli olanları sevmemesini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kibir ve gurur Allah'ın hiç sevmediği kullarında görmek istemediği, içlerinde bulunmasından hoşnut olmadığı kalbi amellerimizdendir. Tıpkı riya gibi, haset gibi, kin vesaire gibi Allah Celle Celaluhu kibir ve azametin sadece kendisine has olduğunu beyan ediyor. Büyüklük ridamdır, izzet de izarımdır. Kim bu iki şeyde benimle niza ederse ona azap veririm buyuruyor Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte. Bu bakımdan kibir Allah ile azamet yarışına girmek gibi oluyor. Kendisini ona denk görme manasını ihtiva ediyor. Aynı sıfatlara sahip çıkma, sende varsa bende de var demeye geliyor. Kibirlilerin yerinin de doğrudan doğruya cehennem olacağını Kur'an-ı Kerim defaatle tekrarlayarak haber veriyor. Mü'min suresinin 35. ayetinde mealen, kendilerine ulaşmış hiçbir delile dayanmaksızın Allah'ın ayetleri hakkında ileri geri tartışanların bu hareketleri hem Allah indinde hem de iman edenler yanında pek büyük bir gazaba yol açar. İşte Allah her kibirli ve zorbanın kalbini böylece mühürler. Mü'min suresinin 76. ayetinde ise haydin içinde devamlı kalmak üzere cehennem kapılarından girin. Kibirlilerin yeri ne kötü bir yerdir. Nahl suresinin 28-29. ayetinde ise kendi öz canlarına zulmederlerken meleklerin canlarını aldıkları kimseler azabı görünce biz bir kötülük olsun diye yapmıyorduk diye başlarını öne eğerler. Kendilerine iman ilmi nasip edilmiş olanlar da hayır hayır Allah yaptığınız işi ne maksatla yaptığınızı pek iyi biliyor. O halde girin bakalım içinde ebediyen kalmak üzere cehennemin kapılarından. Ne fena bir yerdir o kibirlilerin yeri derler. Zümer suresinin 60. ayetinde ise uydurduğu şeyleri Allah'a mal edip onun adına yalan söyleyen kimselerin kıyamet günü yüzlerinin kapkara kesildiğini görürsün. Allah'a karşı böyle kibirli davrananlar, büyüklük taslayanlar için cehennemde yer mi yok? Zümer suresi 72. ayetinde ise cehennemin kapılarından orada ebedi olmak üzere girin. Allah'a karşı büyüklük taslayanların barınakları ne fena bir yer denilir. Değerli dostlar, ibadetlerimizin temeli olan namazın bile Allahu Ekber en büyük Allah'tır diye başlamasını herhalde hikmetleri vardır. Bu hikmetlerden birisi de şu olsa gerektir ki Allah kendi huzuruna aldığı kişiyi kendi büyüklüğünü itiraf ettirerek alıyor. Bu itiraf aynı zamanda kulun kendi küçüklüğünün de itirafıdır. Zaten Allah'ın büyüklüğünün farkında olan bir mümin için başka hiçbir büyüklük kalmaz. Özellikle kendisi adına sadece küçüklükler kalır. İnsanın kendisini büyük görmesiyle büyüklük arasındaki ters orantıyı çok güzel anlatan pek çok gönül sultanı vardır. Rabbim kibirli olmaktan, insanlara tepeden bakmaktan, onları hor ve hakir görmekten, Allah'a karşı saygısızlık yapmaktan, dinin emirlerini hafife almaktan,